Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ayça ve Alp çiftinden yepyeni görüntülerle, yepyeni tatil paylaşımlarıyla yine sizlerle beraberim. Güzel çiftimizin özel karelerini, en tatlı görüntülerini, en tatlı paylaşımlarını sizlerle bölüşüyorum ve yeni görüntülerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam etmenizi istiyorum arkadaşlar. Yeni çiftimizin aşk ve sevgi dolu görüntülerini, muhteşem tatil paylaşımlarından, yeni, yeniden yeni haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yepyeni görüntüler ve yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.